Yani hem merak ediyorum hem şöyle şaşırıyorum. Şimdi biz olası Marmara depremini konuşuyoruz. Şimdi siz modellerken tüm Türkiye'deki işte fay hatlarının olduğu bölgelerdeki olası tüm depremleri mi modelliyorsunuz? Ya şimdi mesela Marmara depremini modellemekte çıkacak sonuç farklıdır. Farz-ı misal başka bir ilde, yine fay hattı üzerindeki başka bir ilde çıkacak olacak depremin sonucu farklıdır. Siz neyi, yani bütün Türkiye'deki olası tüm depremleri modelleyebiliyor musunuz?
Biz bu konuya iki farklı disiplinle yaklaşıyoruz. Bunlardan birincisi ilk söylediğiniz, yani Türkiye'deki akademik bilginin ulaştığı en güncel deprem kaynaklarını alıyoruz ve çalışıyoruz bunların üzerine. Bu deprem kaynaklarının üreteceği depremleri de çalışıyoruz tüm Türkiye için. Daha sonra da simülasyonlar yoluyla tüm Türkiye için, bunun içerisinde elbette ki Marmara'daki olası depremler de var, bir sonuç üretiyoruz. Buna ek olarak diğer taraftan artık olacağını kesinlikle bildiğimiz, ne zaman olacağını bilmediğimiz bir beklenen Marmara depremi var.
Evet.
Buna ilişkin de senaryo bazlı çalışmalar yürütüyoruz. Yani öyle senaryolar belirliyoruz ki Kuzey Anadolu fay hattının Marmara'daki segmentlerinde meydana gelebilecek ve 7'nin üzerinde deprem üretebilecek bütün vakalar bizim senaryolarımızın içinde olsun. Bu senaryolar da birbirinden farklı olsun şeklinde yaklaştığımız bir disiplinimiz daha var. İkisiyle de sonuç üretiyoruz. İkisi de farklı şekilde kullanılıyor.
Peki bu Marmara depremi konusuna döneceğim. Biliyorum biz efendim yayın öncesi konuştuk. Bazı şeyler açıklanamaz gerçekten. Hak ve da veriyoruz. Ama ben biliyorum, izleyicilerimiz bilmiyor. Siz Kahramanmaraş depremlerini de modellediniz.
Depremler olduktan kısa bir süre sonra evet, gerçekleşen depremi sahada aletsel olarak ölçülen şiddetlerini, depremin şiddetlerini, sarsıntı parametrelerini aldık.
Depremden sonra.
Kendi geliştirdiğimiz yazılımın içerisinde her iki depremin de temsilini ürettik ve portföyleri bu depremlere tabi tutarak depremden kısa bir süre sonra oluşabilecek mali kayıp tutarlarını, hasar tutarlarını hesapladık ve sigortalı kayıp, sigortalı hasar.
Hı hı. Ekonomik değil ama değil mi? Tamamıyla sigortalı hasardan bahsediyoruz.
Ekonomik kayıp dediğimiz zaman orada çok farklı parametreler var.
Parametreler girer, doğrudur. İş kaybı falan.